Peki çare üç. Sohbet serimize devam ediyoruz ve bir kez daha hali perişanlığımıza karşı çığlığımı atıyorum. Diyorum ki kurtuluş çaremiz tek yol özümüze dönmemizdir. O özde Kur'an-ı Kerim'dir. Onu bize bahşettiği ayetleridir. Önceliğimiz bu olmalıdır. Gençlerimizi de yeni nesilleri de tüm evlatlarımızı, ailelerimizi, hasılı kelam toplumun tüm fertlerini Kur'an ahlakıyla donatmalıyız. Kur'an'ın hükümlerini yaşam biçimi haline getirmeliyiz. Niye bunları yüksek sesle çığlık çığlığa ifade ediyorum? Çünkü yüzyıldan bu yanıdır ülke, millet tüm değer ölçüleriyle Kur'an'dan uzaklaştırıldık. Irak tutulduğumuz için de hali alem orta yerde. Ne insani, ne vicdani, ne rahmani ve ne de çağın gerekliliği noktasında gelişme, ilerleme kaydetmediğimiz gibi bilakis toplumsal ahlaki çöküntüler nedeniyle kutsallarımızı yitirdik. Sormak istiyorum, ahseni takvim olarak yaratılan insanoğlunun o rahmani, o insani, o üstün ahlak meziyeti, hak, hukuk, adalet anlayışı bugün nerede? Vaki mi? Ne yazık ki insan ya da insanlık denilen kavram tamamen vahşi bir karakter ve ruh benliğiyle kendini idame ediyor. Zerre miskal maneviyatı önemsemiyor, maddiyata tapıyor. Bugün beşeriyetin kendi imalatı olan batılı endeksi kültürlerin bir tekinde dahi istiklali, istikrarı ve istikbali sağlayabilecek bir iman meşalesini bulmak mümkün değil. Baki değil ki ben görmüyorum. Onun içinde fikri de, siyasi düşüncesi de, inancı da her neyse kimse kusura bakmasın. Mevcut hal hiç de iyi bir hal değil. Kaldı ki Kur'ansız hiçbir meşale aydınlık yarınlar temin etmez. Bilakis tüm müştemilatıyla gündüz misali etrafı aydınlatsa da iş ve işlemindeki ruh zifiri karanlıktır. İslam dünyası ki Türkiye'mizde dahil olmak üzere yıllardan beridir resmiyetin gölgesinde kirli anlayış ve fikirlerin enjeksiyonuyla toplum Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştırılarak yabancılaştırıldı. Bakınız, Türkiye bir İslam ülkesi. Peki yasamasında, yürütmesinde ve yargısında Kur'an-ı Kerim'in hükümleri var mı? Yok. Her şey sadece lafızdan ibaret. Ha bir de dostlar alışverişte görsün misali, kadife bezden nakillerle süslü lüks çantalara Kur'an-ı Kerim'i içine koyup duvara asıyoruz. Neymiş? Evde Kur'an-ı Kerim var. Olsun da önemli olan Yaradan'ın emriyle oku, hükmünü yerine getirmendir. Okuyacaksın, onu yaşamına adapte edeceksin ki Kur'an'la yaşamış olasın. Sadece ölülerin üzerine okumak ya da mezarlıklarda Yasin-i Şerif okumak cuma akşamları veyahut taziyelerde Kur'an ve Fatiha okumak. Bu mu İslam, bu mu Müslümanlık, bu mu Kur'an-ı Kerim'i bilmek? Oysa ki Kur'an diyor ki ve inneke le ala hulukin azim. Ey Nebi Zişan, sen azim bir ahlak üzerindesin. Şu halde o peygamberin yolunda olmamız gerekmiyor mu? Madem ki inanmışız, kurtuluş çaremiz de onun yolunda yürümektir. Zira Allahu Teala ona Kur'an'da söylemiş, sen azim bir ahlak üzerindesin. O ahlakı ahir zaman peygamberi olarak insanlara enjekte etmek üzere görevlendirilmiş. Peki o yüce peygamberin yolu nerede? Bizim yolumuz nerede? Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem onun yaşam tarzı, Ondan sonra bırakılan yüce İslam ve Kur'an ahlakı imanla donatılmış bir ümmet şiarına sahip miyiz? Maalesef değiliz. Ve bugün ne yazık ki ümmet olabilme arayışı içerisine girebilme gayretinde değiliz. Her şey aldatmacadan ibaret. Kaldı ki kendi kendimizi aldatırcasına veyahut çocukla kandırmaca oynarcasına kendimizi teselli ediyoruz. İslam kimliğimiz sadece kelimeden ibarettir. Yaşam şeklimizin zerre-i miskali öyle değil. Mevcut hale çok üzülüyoruz. Kur'an'dan uzak olarak yaşıyoruz. Faiz mi? Riba mı? O biçim. Fuhuş mu? Zina mı? O biçim. Tefecilik mi? Cinayetler mi? O biçim. Kur'an'ın hükümleriyle bunları önlemek varken ama onu da yapamıyoruz. Çünkü hiçbir içtimai faaliyetimizde Kur'an olmadığı için, onu saf dışı bıraktığımız için beşeri hükümlere teslim etmiş durumdayız. Onun içindir ki akıbetimiz meçhuliyeti arz ediyor. Sonuç olarak nereye gidiyoruz belli değil. Debelenip duruyoruz. Önümüz ne yazık ki hep karanlık, aydınlığı göremiyoruz. Ne ahlakta, ne ekonomide, ne çarşı pazarda. Ne kadar büyük arayışlar içerisine girersek girelim, beşeri hükümler çözüm üretmiyor. Kuş uçtu gitti misali. Kuş avcının elinden uçup gittikten sonra avcı ne yapabilir ki? Bizim de tarihi kültürümüz, ahlakımız, aba ecdadımızın terbiyesi, ilmi, bilimi, deneyimi ne derseniz deyin hiçbiri kalmadı. Ne doğru dürüst bir teknolojimiz var, ne doğru dürüst toplumsal bir ahlaka sahibiz. Ne kadar Kur'an isimlerini zikrettiği gayrimeşru şeyler varsa ne yazık ki bugün içimizde meşrulaştırılarak yaşatılıyor. Kanunlarımız bile bunu yapanları himaye altına almıştır. Millet ne kadar kendini uzak tutarsa tutsun illaki kıyıdan köşeden içine giriyor. Faiz, riba, tefecilik, benamazlık, her şey ama her şey. İslami ahlakı mumla arar olduk. Hal böyle olunca da toplum kendi ahlakını muhafaza edemiyor ve dağılmaya mahkum oluyor. Bu itibarla her zaman bu sütunlarda yazdığımız gibi sırat-ı müstakim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Bakınız, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün gözyaşı dökerken sahabelerden biri sorar: Ya Resulallah, niye ağlıyorsun? Cevaben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki, Hud suresi beni ihtiyarlattı. Hud suresinde Peygamberimize şu hitap var: Festakim kema umirte. Ey peygamber, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ayet Hazreti Peygamber'in nezdinde tüm ümmete bir hitabı ilahidir. Yani ey toplum, ey millet, ben bunu sizin peygamberinize hatırlatıyorum. Ama mühim olan o değil, o zaten sırat-ı müstakim üzeredir. Siz onu takip edin ve onun gibi dosdoğru olun. Eğer olamazsanız çöker gidersiniz. Zira ayet-i kerime var. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebuni yuhbibkumullahu ve yagfir lekum zunubekum.
De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Gerçekten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda olmak Allah'ı sevmek demektir. Eğer o yolda değilsek Allah'ımızı sevmemiş oluruz. Allah'tan uzak duran bir toplumun sonucu yıkımdır, haraptır ve bozgunculuktur. Bir daha da kendini toparlayamaz ta ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna girinceye kadar. Onun yolunu ve sünnet-i seniyesini tatbik etmeyen toplum maddeye tapmış olur ki o zaman hem maneviyattan hem de maddiyattan mahrum kalır. Onun için acizane tavsiyemiz, inanmış bir ümmet olarak istikametimizi bozmayalım, dürüstlüğümüzü bozmayalım. İstikamet dosdoğru Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu olmalıdır. Eğer o olmazsa kendimizi günlük gelen giden kötülüklerden kurtaramayız. En derin saygı ve sevgilerimle.